Ee anne, hikayenin sonunda ne oldu? Babam aşı olmayı başarabildi mi?
Ay başarabildi yavrularım. Hatta okulun tarihine geçmeyi de başardı. Ne?
Çocuklar var, anlatma.
Erman'cığım şimdi derin bir nefes al. Hemen geçecek, tamam mı?
Yalancı acıyacak değil mi? Anam, anam, yandım, anne, anne.
Erman neden bağırıyorsun yavrucuğum? Hemşire ablan tentürdiyot sürdü koluna. Daha iğneyi batırmadı ki.
Yalan söylüyorsunuz. Pamuk bile ne kadar acıttı. Kim bilir iğne ne kadar acıkacak öğretmenim, ben biliyorum ya.
Öğretmenim.
Efendim kızım.
İzin verirseniz Erman arkadaşımıza cesaret vermek için birkaç bukle bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii tabii söyleyebilirsin kızım.
Erman Kuzu.
Evet.
Bunu yapabileceğini, bu badirenin <coughs> bu badirenin altından cesaretle kalkabileceğini biliyoruz. Bizler, ben ve sınıf arkadaşlarım iki B sınıfı olarak sana inanıyoruz. Hatta lafı bile var. Bizler anırdık, siz de anırın.
Ya öğretmenim bunlar benden alay ediyorlar ya.
Abiye, Sudem. Tamam artık ama.
Bir şey demiyordum yani. Ben onlara bir şey demiyorum, onlar da bana bir şey demesinler. Görüyorsunuz değil mi? Hep abiye fiş fiş diyor bunları. Benimle alay ediyorlar ya. <laughs> Zaten ben iğne olmaktan vazgeçtim. Yani moralim de bozuldu. Halbuki moralim bozuk olmasaydı olurdum ama yani yapmak istemiyorum öğretmenim. Karnım da acıktı. Benim moralim bozuk olunca karnım acıkıyor. Benim meme emmem lazım. Meme lazım bana. Meme meme.
Aa, şş, Erman.
Saçmalama oğlum.
Saçmalama oğlum, sen de herkes gibi olacaksın aşını.
Tamam olacağım. Tamam madem öyle. Tamam o zaman ben tamam tamam ben aşımı da olayım.
Hı hı. Evet.
O zaman ben aşı yapalım ama ben mememi de emeyim. Aa, hepinize göstereceğim ben hepinize.
Erman, Erman! Hademeler, hademeler! Erman kuzu kaçıyor, yakalayın şunu.
Sizinle çıkışta görüşürüz.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Derin bir nefes al Erman'cığım.
Alıyorum. Alıyorum. İki de arasına bir sürü yalan yere de bin on yedi yirmi çar gittik hani bir altı yine sasım boyun bana bir yine bana ben bunu geçiyorum alma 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 yine kalama bunu bunu
Ermancığım, tamam sakin ol bak. Oldu bitti gitti işte.
Oldu mu gerçekten oldu mu? Bitti mi yani? Her şey tamam mı?
Tabii oldun tabii.
Aa, yani bu kadar yaygara bu muymuş ya?
Öğretmenim.
Efendim abiyeciğim.
Söylemesi ayıp ama yine de büyük bir zevk. Erman arkadaşımız korkudan olduğu yerde altını ıslatmış.
Yok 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 yok. Bu kesinlikle heyecandan oldu. Ter bu ter. Asla ben öyle bir şey yapmam. Zaten hemşire sidikten anlar. Bak bu mu? Değil bak mis gibi kokuyor. Öğretmenim vallahi mis gibi kokuyor ya.
Erman kuzu geç otur yerine. Hatta sen en iyisi doğru evine. Evine git.
Öğretmenim, isterseniz ben hemen okulun yanındaki kreşten Erman arkadaşımız için bebek bezi alıp gelebilirim. Ne bakıyorsun be?
Kadının çenesine kesinlikle düşmeyeceksin. Yavrularım ben gidiyorum. Beş on sene gelmeyebilirim eve, özellikle size söylüyorum. Çünkü yıllar önce bu evde kaybettiğim huzurumla kafa sağlığımı arıyor olacağım. Bulursam haber veririm ben size.
Sen şimdi niye sinirleniyorsun kuzu? Şunun şurasında ne güzel okul anılarınızı tazeliyorduk.
Ya kadın bana o kadar yaklaşma, ben korkuyorum şimdi ya.
Erman, neden bu kadar abartıyorsun? Ya sen dua et, ben daha çocuklara okulda nasıl bitlendiğini anlatmadım. <laughs>
İnanmıyorum. Bitlendi mi babam gerçekten? Evet.
Anlat anlat ya, durma durma, her şeyi anlat, gözünü seveyim. Gülme lan. Okuz, gülme.
Evet çocuklar, her pazartesi olduğu gibi bugün de temizlik kontrolü yapacağım. Önce tırnaklarınıza bakayım. Efendim Erman kuzu?
Öğretmenim ben tırnaklarımı evde unutmuşum. Yarın getirip göstersem olur mu?
Öğretmenim, Erman arkadaşımız yalan söylüyor. Ben gördüm, yanındaydı tırnakları.
Ya sen niye her şeye karışıyorsun? Niye gidiyorsun beni şikayet ediyorsun? Ya sana mı kalmış? İki kişi konuşurken üçüncüye ne olur biliyor musun sen? Niye karışıyorsun ya?
Konuştuğum kişi benim öğretmenim Erman, tabii ki karışırım. Ayrıca da ben sıramızın bütün fertlerinin temizliğinden, titizliğinden sorumluyum. Bak T K, temizlik kolu. Hatta lafı bile var. Temizlik ruhun gıdasıdır.
Aferin sana abiye. Arkadaşın çok doğru söylüyor Erman. Sen de koy ellerini mendilin üstüne, kontrol edeceğim.
Öğretmenim benim mendilim de evde kaldı. Ben yarın mendilimle beraber tırnaklarımı da getirip göstersem olur mu?
Hayır, sen de herkes gibi ellerini koyacaksın sıranın üstüne, ben bakacağım.
Sıra pis.
Olsun, sen koy bakalım tırnakların temiz mi?
Benden günah gitti. Kus.
Erman kuzu, bu tırnakların hali ne böyle?
Komür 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 geldi de eve çekmek zorunda kaldım. Komürün izleri bunlar. Kusura bakma abiye, ben demokrat bir aileden geliyorum. Öyle kaloriferli evde oturmuyorum, sobalı evde oturuyorum. Ne yapayım yani, çekmiyor muydum? Erkek adam dedi mi elleri böyle olmak zorunda. Çünkü ben çalışıyorum, ben babamın yanındayım. Babam komür çektirse götürüyorum kovaya komür koyup getiriyorum sobanın kovasına.
Ne oluyor be? Ben sanki kaloriferli evde mi oturuyorum Erman?
Allah'ım kulağımın içine sanki yedi tane zil soktular, çınlıyor ya. Öğretmenim bağırmasın, korkuyorum ben ya.
Evet çocuklar, şimdi de bit kontrolü yapacağız.
Bit kontrolü mü?
Evet, herkes yanındaki arkadaşın saçlarında parmaklarıyla bit taraması yapacak. Sirke veya bit bulan bana haber verecek.
Öğretmenim.
Yine ne oldu kızım?
Ben Erman arkadaşımızın saçlarına dokunmak istemiyorum.
Niye kızım?
Çünkü Erman arkadaşımızın saçlarından tiskiniyorum.
Yok ya, sanki ben de senin saçlarına bayılıyorum.
Ne oluyor sana be? Öğretmenim, Erman arkadaşımızın saçları çok pis. O bitleri görebilmek için benim yakından bakınmama gerek yok. Te buradan bakındığımda bile bitlere gayet net ve berrak bir şekilde görebiliyorum.
Asıl pis sensin. Sensin asıl pis. Konuşmalarına dikkat et. Ben daha geçen ay şampuanla yıkattım saçlarımı. Senin saçlarına bakınca nenemin çalı süpürgesine benziyor. Sen önce kendi saçlarına bak, ondan sonra git aynaya benim saçlarıma bak. Ya da git aynaya kendi saçlarına bak, sonra gel benim saçlarıma bak. <laughs>
Öğretmenim, Erman arkadaşımız benim saçlarıma alay geçiyor.
Erman yapma çocuğum.
Tamam öğretmenim, yapmıyorum.
Öğretmenim, ben izninizle Tayfun arkadaşımızın saçlarını okşayabilir miyim?
Sen Tayfun saçlarını, ama Tayfun'un saçlarını elindeydin. Senin ellerini kırarım abiye.
Ne oluyor ya Erman sana? Bir kere Tayfun arkadaşımızın saçları pırıl pırıl, mis gibi. Annesi her gün Tayfun arkadaşımızın saçlarını zeytinyağlı sabundan yıkıyormuş. Kokusu te buralara kadar geliyor.
Bir dakika bir dakika, sen bunu saçlarını okuyacaksın. Etite değecek yani.
Ay ne alakası var ya? Sadece biz Tayfun'la birbirimizin saçlarını okşayacağız.
Bana bak abiye, bak kendine dikkat et. Bak sinirden sana bakmak istemiyorum. Bak, hiç kimse benim sıramdaki kızın saçlarını elleyemez. Bunun haberin olsun. Bana bak lan, sen de benim gözlerimin içine bak. Eğer bu tarafa doğru uzanırsa senin o kafanı kırarım. Anladın mı? Yumruğumu görüyor musun yumruğumu? Burası var ya sadece kemik. Dikkat et kendine. Duydun mu lan beni? Bu tarafa doğru yanaşırsan seni bak kafanı kırarım. Kafanı kırarım. Hiç kimse benim sıramın kızının saçına dokunamaz. Bu tıfıl da dahil.
Öğretmenim, Erman arkadaşımız bizi yine tehdit ediyor.
Şu güler yüzlülüğümün altında katiyen öyle sinir falan yatmıyor yani öğretmenim. Siz biliyorsunuz, beni tanıyorsunuz yani. Gelip geçici bir sinirim var.
Uydurma be! Baya baya tehdit ettin bizi.
Ay. Ay. Ya ne güzel oluyor biliyor musun böyle? Yani ellerin saçlarımın arasında geçtikçe bir tuhaf oluyorum abiye. Anla beni yani. Güzel güzel devam et, devam et.
Öğretmenim.
Şimdi ne oldu kızım?
Erman arkadaşımız çok çirkin sesler çıkarıyor. Dikkatim dağılıyor. Tam bir yakalama yapamıyorum.
Erman yapma çocuğum.
Kış kışı kançer boynuma lele, kupeli kızlar yanıma. Ben halayımın başıyam lele, ben halayımın başıyam lele. Lele kızlar yanıma.
Ya Erman arkadaşımız kendi kendine türkü söylüyor. Ben hiçbir şey yakalayamıyorum çünkü bitler kaçışıyor.
Erman yapma çocuğum.
Tamam öğretmenim, yapmam. Bundan sonra yapmam. Ya sen niye ikide bir her şeyi öğretmene söylüyorsun? Yani ben seni sıkılma diye alttan alttan müzik veriyorum. Yani gidiyorsun beni şikayet ediyorsun abiye. Ben sıkılma diye yapıyorum yani. Ayrıyeten yani bu yaptığın gerçekten hiç hoş bir şey değil. Sürekli şikayet ediyorsun abiye. Yani günde en az otuz kere öğretmenim öğretmenim diyorsun. Biraz kendine dikkat et ya. Biraz arka tarafımı, omuz başlarımı oraya doğru alsana. Oy, oy.
Uç uç böcücük, annem sana sirke şampu alacak. Uç uç.
Bir, daha bir.
Ne oluyor be? Bir tane değil bir kere. Yirmi tane falan ben buradan şey yaptım.
Erkek adam bitli olur. Oo. Oo. Ellere hu hu. Oo.
Öğretmenim Erman arkadaşımız horluyor.
Ne horlaması ya? Ne horlaması ya? Sen benim saçlarımı okşayınca hoşuma gidiyor. Kedi gibi mırıldanıyorum ya. Ne horlaması?
Peki ne oldu abiye? Erman arkadaşın saçından bit çıktı mı?
Ay hiç çıkmaz olur mu Erman arkadaşımın saçları bit pazarı gibi.
Olsun. Ben bitlerimle gurur duyuyorum öğretmenim. Pire itte, bit yiğitte bulunur. Lafı bile var. Devam et.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Ne oluyor ya?
Öğretmenim, öğretmenim. Abiyenin başından bit çıktı. Hem de dana kadar.
İtiraz ediyorum. Öğretmenim benim kafamda bit yoktu. Kendi kafasındaki bitleri benim kafama transfer etti.
Bitti, abiye, abiye, bitti. Abiye kalk tamam, senin özür dileyeceğim. Ya biri bir aba, biri bir aba.
<laughs> Çok iyi hikayeymiş bu ya.
Babaanneniz babaannenizin saçlarını iki hafta boyunca sirkeli suyla yıkadı da öyle geçti bitler.
Pardon pardon, ananızın saçından göremiyorum sizi. Ne diyorsunuz duyuyorum ama. Eğer alay etmeniz bittiyse ben artık işe gideyim. Müsaade, <laughs> müsaade ne ya? <laughs> Öldürdün beni ya. Hadi eyvallah. Ben böyle bir şey ne gördüm ne ettim ya. Aile aile değil facia. Bir dakika, bir dakika, bir dakika abi hanım. Madem benimle alay ettiniz çok güzel. Bravo, aferin size. Peki sadece niye benim anılarım anlatılıyor? İlkokulda biz abiye ile beraber okuduk. Biraz da ananızın anılarını anlatsak ya.
Ben neden bahsettiğini anlamıyorum Erman. Lütfen evimi terk eder misin?
Dur dur, çok iyi bilirsin sen. <laughs> Derg Hanım. Ne oldu? Birin anam, birin anam, birin anam. Bir yerli malı haftası günümüz vardı. Senin bu <laughs> kızın gelmiş oraya. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bakın Erman kuzu odun olmuş.
Öğretmenim bunlar beni alay ediyor.
Boş ver oğlum, otur sen, çok güzel olmuşsun.
Okuz. Bana bak. Ben ağacım ağaç. Odun değil. Bak. Benim bak dallarım var, yapraklarım var. Ben odun değilim, ağacım. Okuz. Ne bakın lan? Ne bakın? Bu nedir arkadaş ya? Çarpmayı öğrendik, toplamayı öğrendik, çıkartmayı öğrendik, bölmeyi öğrendik, okumayı öğrendik, yazmayı öğrendik. Hala okula geliyoruz ya. Yerli mar haftası diye maymuna döndük arkadaş ya.
Tamam anneciğim, ben artık bundan sonrasını kendim başıma yürüyebilirim. E, çok teşekkür ederim. Aa, öpüyorum ben de seni anneciğim. Sınıfıma tek başıma gidebilirim. Günaydın arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar. Bakın abiye kuzu arkadaşınız bal kabağı olmuş, içeri giremiyor <laughs> kıyafetinden. <laughs> Gülün lan. Tamam durun.
Balkabağı değil bir kere, portakal o.
<laughs> Yandan basenler eklenince portakal bal kabağına dönüşüyor bir anda. <laughs> Gülün lan. Tamam durun.
Arkadaşlar, lütfen bana yardım eder misiniz? Ben kapıya sıkıştım kaldım.
Otur otur otur.
Ne oluyor ya?
Ne mi oluyor ben sana sorurum. Otur yerine, hareket etme.
İmdat! İmdat! Bana yardım eder misiniz?
<laughs> Portakal sen orada kal. <laughs> Durun ya, bir tek ben güleceğim. <laughs> Gel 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 gel.
Ya ne oluyor be? Ne oluyor?
Ya yok gel. Aa, ağaca attı, gördün mü? Ağaca attı. Ormanımızı korumuyorlar, ağaçlarımızı sevmiyorlar öğretmenim. Ben böyle bir şey görmedim ya. Gel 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 gel.
Of çocuklar, of gel. Gel kızım.
Gel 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 gel. Bak bak nasıl geldi, kurbağaya döndü.
Erman sen postaneye geç kalmıyor musun? Hadi artık çıkınsana evden.
Ya dur bir dakika anne ya. İzin ver de babam hikayenin sonunu anlatsın.
Portakal tatlı serin, başıdır yemişlerin. Onda güneşin rengi parlar gibidir sanki.
Aferin sana abiyeciğim. Ne güzel okudun. Otur bakalım yerine.
Gel gel gel. Otur otur. Otur. Gel otur.
Ya.
Salak salak bir sıraya oturamadı, bir sıraya oturamadı.
Öğretmenim bana bu odun salak diyor.
Erman yapma çocuğum artık.
Ben odun değilim, meşe ağacıyım. Dikkatli bak, bak dallarım var benim, yapraklarım var. Ukuz. <laughs>
Olsun odunsun işte, odunsun. Ağaç nedir sonuçta odundur. Sen de özüne dönmüş oluyorsun.
Sen bana aleni odun mu demek istiyorsun yani? Öğretmenim bu bana aleni odun diyor. Müsaade ederseniz şımardığı için ben bunun adını tahtaya yazabilir miyim öğretmenim?
Hayır öğretmenim yazamaz.
Tamam şimdi otur oğlum, sonra yazarsın.
Bir daha bana kötü söz söyleme. Seni böyle bir sıkarım, portakal suyun çıkar.
Öğretmenim bana portakal suyu diyor.
<laughs> Ne demek yani? Portakal suyu kötü bir şey mi? İçinde C vitamini var. Okuz. Bilmiyorsan öğren. <laughs>
Ay ne kadar gıcık bir çocuk bu ya. Bakıyorum da bugün senin bayramın olduğu için neşen pek de yerinde.
Duyamadım. Benim bayramım mı?
Evet canım senin bayramın. Yerli malı haftası bayramı ya. Sen de bir Türk malı olduğun için senin bayramın sayılır otomatikman.
Yapmayın, yapmayın.
Öğretmenim pamuk var mı diye bağırdım.
Yapmayın çocuklar, yapmayın.
Bastırayı kırdı, gördün mü ya?
Ah abiyeciğim, ah.
Ya böyle bir kız olur mu ya?
Sen mi ittin sırayı?
Ben itmedim ya.
Kalk abiyeciğim, yuvarlandı portakal gibi. Ah, ah hadi, hadi kalk.
Bütün sınıfa rezil oldum. Portakal orada kal abiye. <laughs> Hatırla.
Hatırla ne hatırla. Yine de senin fotoğraf çekilme gününde rezil olduğun kadar olmadım Erman.
Neyse ben işe geç kaldım. Hadi eyvallah.
Dur dur bekle. Bekle kuzu, bir yere gitme.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.